Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte yapı kapışması oynuyoruz. Yanımızda Eso, Ankara'ydı. Bir insan ol ya, bir insan ol ya.
Ne seçiyoruz beyler?
<laughs> Takım elbiseli var. Hoş geldiniz beyler. Daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bayanlar.
Evet.
Teddy bear ne lan? Şu an ne?
Rubber Duck.
Oyuncak ayı.
Şu
Oo, cellphone çıktı. Oo.
Selfon ne Esat?
Hı.
Oo, bilmiyorum. Cep telefonu lan.
Note 7 yapacağım lan, patlıyormuş gibi.
Cep telefonu, cep telefonu. <laughs> Aha, çok komik.
Evet, çok sana çok ya.
Buradan Note 7'ye Samsung'a.
Bak ya yine İngilizce olmuş dilim benim ya. Bunu Türkçe yap ya.
Ben nasıl bir telefon yapsam bugün ya?
Alo, alo. Aşkım susma.
Ulan var ya, şeyli yapacağım, çevirmeli yapacağım var ya.
Ha, ha.
Ya.
Ulan lan dili Japonca yaptım lan.
Oha.
<laughs>
Konnichiwa.
Vallahi Japonca yaptım. Heh, şimdi Türkçe'ye dönüyorum. Oh tamam. Kebap. Dilimin gözünün yağını.
Acaba bilirler mi lan? Çevirmeli yapsam.
Ne diyor?
Niye
Çevirmeli mi?
Oğlum nereden bilsin?
bilmesinler Samet?
Samet Avrupalı çevirmeli telefon bilmiyor kanka. <laughs>
O bize özel. Türklere özelmiş.
Yap kanka, bir dene şansın yani.
Deneyeceğim lan.
Denemeden bilinmez kanki.
Hayır. Bakayım.
Alo, alo. Aşkım susma.
Build Battle'da Esat'ı dinleyin sadece.
Alo, alo. Yes. Beni en çok beni dinleyeceksin Samet.
<laughs> Build Battle'da coşuyorsun sen.
<laughs> Daha demin muhabbet etmeyen adam.
Sağ ol kanki. Nerede?
<laughs>
<laughs> Normalde arkadaşlar çok suskunum. Büyük batada bir şey oluyor ha. Alo, alo.
Ya Esat <laughs> yeter oğlum ya.
Oğlum size şey ilham veriyorum. Daha ne istiyorsunuz lan?
Kanka ilhama ihtiyacım yok.
Vay koçum benim be.
Vay vay.
Yapıştırdı yine lafı. Smoke every day.
Yok kanka. Yok kanka. Sana karşı neydi lan? O?
Boynumuz kıldan ince.
O zaman Samet'e smoke every day.
Aynen Samet'in de. <laughs> Vallahi.
Bana niye
Sana her türlü yürüyoruz kanka.
Tövbe tövbe.
Alo, alo. Alo Selahattin abi.
Esat kesin var ya benim yaptığımın aynısını yapıyor ha.
O ne lan senin yaptığın ne ki ne bileyim.
Ya işte aynısı çıkacak görürsün şimdi.
Olabilir böyle.
Oğuz bayağı emin kendinden konuştu. Aynısı olacak.
Genelde öyle oluyor.
Aynısı olacak ya da öleceksin. Hain Brutus.
<laughs>
Oo güzel konuştu ama değil mi?
Evet, evet, güzeldi güzeldi çok.
Vallahi.
Çok pis konuşurum yani ya. Konuşmam der.
Kanka niye hep böyle sen?
Bayağı konuştu.
Hep böyle şeyler sende Esat ha.
Bravo.
Hep bende. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Şuradasın aşkım. Neredesin aşkım?
<laughs> Seninki de ayrı bir değişik.
Gülcük gülcük. Yes, of course.
Ne yapacaktık ya yün?
Yün mü yapacağım?
Hmm,
<laughs> Bugün yün yapıyoruz.
Ne yapsak?
Neredesin aşkım?
Kartondan süt yapın abi.
Beyler. 10 numara 5 yıldız.
Ben öyle yapacaktım tam.
Ya bu müzik nedir abi? Ödüm koptu.
Ödüm koptu nokta.
Müzikler kapalı. Ha, blok.
Neredesin aşkım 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 yok lan.
<laughs> Ya Esat yeter ya. <laughs> Allah'ım yarabbim. Adam inatla devam etti ya.
İnatla devam. <laughs>
Gömülü Efe.
<laughs>
Gömeçleme efendim.
Biri Esad'a durdursun.
Bir ben dursun beyler hadi. Hadi durdur lan hadi.
Esat'a gücümüz yetmez ki ya. Çok güçlü bir Esat. <laughs> Abi çok güzel oldu ya. Vallahi çok güzel oldu.
Benimki daha güzel oldu. En güzel benimki oldu.
Aylar en güzel benimki oldu.
Tamam mı?
Aylar en güzel benimki oldu.
En güzel ben. Çünkü ben neredesin aşkım yaptım.
Oo Esat.
O mesaj. Alındı mesaj.
Aa, aa, Samet nereye aldın?
Oo Esat yengeyi tanıyalım hemen.
Evet.
Nereye aldın Samet? Oo çok güzel. Tam neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Şöyle yapsak acaba nasıl olur? Oldu mu?
Öyle olmaz.
Gibi.
<clears throat>
Olsa da oldu, olmasa da oldu. Oldurttum, yaptım yani bir şeyler.
Helal olsun sana be.
Helal olsun sana. Helal olsun.
Helal olsun.
Tamam, abartmayın.
Hadi.
Tazora.
Öyle abartı şeyler sevmiyorum ben.
O Ankara'ydı de kızdı.
Kızarım.
Wow.
<laughs> Coştunuz bir anda.
Adam döverim. Abartmaya gerek yok.
Bence de.
Dedi.
<laughs> Çok saçma bir şey oldu.
Ben kesin birinci olacağım ha. Çok iyi oldu.
Çok saçma bir şey.
Oğlum benimki daha.
Benimki de çok saçma. Bu ne? Bu ne oğlum ya? <laughs> Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Böyle telefon mu olur oğlum?
Süper bu. Beyler birbirimize Legendary verirsek bence
Evet.
Ha tamam benim.
bu kalır.
Ha bu benimki.
Mesela Legendary veriyor mu bana?
Esat.
Vereceğim Samet.
Kanka benimkinin aynısı. <laughs> Ben biliyorum.
Ben Legendary'yi verdim.
Vallahi.
Esad bak Legendary verdim.
Vereceğim Samet, ben de vereceğim.
Bu Ankara'ya edilmiş.
Anka Lady. Anka sana da Legendary verdim.
Yalan söylüyor ya, vermiyor. Eline bakıyor.
Vallahi verdim. Bak elimde turuncu bak.
<laughs> Takılıyorum lan, takılıyorum, tamam hadi.
Bu ne?
Bunu beğenmedim, süper.
Ben de bunu beğenmedim.
Pop.
Samet oyun neyse oyunu verir kanka ben.
Hayır oğlum.
Ben anlamadım.
Niye oğlum Esat'ları kötü verdim ben?
Bu ne?
Sana niye Legendary verip birinci oluyor?
Kötü. Bana niye kötü verdiniz lan?
Ver oğlum ver.
Bize niye kötü verdiniz oğlum?
Kötü vermedim oğlum, ok verdim. Legendary
Ha.
Bak görüyor musun?
vermedim de.
Esat sana kötü.
Ya bu ne ya?
Aynen.
Bu ne abi?
Adolf Hitler lan.
Patlatın. Pup.
Ne oğlum Hitler.
Patlamıyor ki burada, sıkıntı o.
Aa, tüh. Bu ne?
Bu ne harbi bu ne?
Fişe takmış telefonu ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa, güzel olmuş ama.
Ya neye güzel, hiçbir şey olmadı.
Yok ya.
Aa, hiçbir şey olmamış. Arkaya elma koy.
Ya telefon güzel olmamış da mantık çok güzel olmuş.
Aa Esat bak bu benimki kanka.
Eso ne?
Wow, çok iyi olmuş.
Kanka bak ha, hani günümüz
Ne vereyim Esat?
Ok.
insanları hem telefonla konuşurken diğer elleriyle diğer telefonda yazışıyorlar
Ok
Oğuz sana da
ya.
veriyorum kanka.
Legendary verdim.
Çok güzel olmuş. Bak Legendary aldı Oğuz.
Legendary verdim Oğuz.
Oo
Ben
Legendary aldı.
eyvallah.
verdim.
Aa,
Bak
Oğuz
Bak Oğuz.
eyvallah.
birinci.
Bak eleştirdim.
Verdim bak Oğuz.
Bak eleştirdim bak. <laughs>
Verdim Legendary.
bu ne?
Sağ ol bro. Bu ne?
Ben anlamadım.
Bu telefon işte.
Pay kek. Pay kek abi bu.
Ay,
Oğlum ben nostalji yaptım lan. Nostalji yaptığımda verin.
bu ne?
Bu flash patlamış telefon. Ama patlatamamış.
Değişik.
Benimkisi çıkacak.
Işık.
Benimkisi çıkacak.
Değişik.
Aha Legendary ver.
Bu ne?
Yapmayın.
Legendary mi veriyorum? Ha, veriyorum ha.
Sen ver oğlum.
Oley birinci oldu. Apple'lı
Oo,
Ben üçüncü oldum.
telefonu.
Esat'ta üçüncü, ben ikinci olmuşum
Aynen.
Bak tipe bak
abi.
Bana hainler.
mutlulukta.
Bana süper topu verdiniz.
Süper.
<laughs> 9. oldum.
Vallahi Legendary verdim. Vallahi Legendary verdim.
Lan
Samet ben kötü verdim.
Ben süper ben
<laughs> Açıkça da söyle. Evet ikinci tur başlıyor.
Evet.
İkinci turda Alien varmış.
Kimin eli?
Motorcycle, trambolin var.
Trambolin.
Teacup.
Motosiklet yapacağım. Hadi motosiklet.
Trambolin çıktı. Uf ya, bu ne abi?
Abi,
Motosiklet abi.
trambolin.
Abi trambolin ne ya?
Trambolin kolayı.
Ya, bildiğin trambolin oğlum.
zıplanıyor ya üstünde çocuklar falan.
Oğuz yine sen de kesin aynısını yapacağız.
Yok be kanka.
Öyle dediyse kesin aynısını yapacaksınız.
Biz Esat'la ne zaman aynısını yaptık?
Ben hatırlamıyorum.
<laughs>
Daha geçen el.
Hiç yapmadınız.
<laughs>
<laughs> Geçen turu unutmuştum. Şunu ortaya alacağım.
Şenel neredesin aşkım? Buradayım aşkım oldu çünkü.
Esat da üçüncü mü ikinci mi ne oldu değil mi geçen el kanka?
Üçüncü oldum hadi aynen.
Ben ikinci oldum.
Samet sen kaçıncı oldun?
9. Beni anlamadı. Nostalji yaptım anlamadılar.
Tabii tabii.
Değil.
Hı hı hı.
Sana dedik oğlum anlamazlar diye.
<laughs> Ben tost makinesi zannettim.
İşte anlamıyorlar gençler.
Ya nasıl anlamdıramadığımı fark ettin Samet yani.
Kanka valla.
Ona rağmen Legend'ini bastık sana. Sağ ol.
Yani Legendary bastım.
Oğlum ben de bastım bak.
Verdim Legendary yani öyle yani.
Ben de verdim de Oğuz daha çok aldı Legend'ini. Ben de senden daha çok almışım. Esat da.
Derdimiz bu mu şimdi beyler?
Evet.
Bayan.
Tabii ki de bu oğlum. Başka bir derdimiz var.
Şöyle bir trambolin yapmaya çalışıyorum.
Yok.
Hadi canım biz uçak yapıyorduk.
Konuşturmayın beni.
<laughs>
Samet kısaca susun dedi.
Samet uçak yapıyoruz kanka, yanlış anlamışsın sen.
Bize dedi ki
Esat şaka yaptı sana.
<laughs> Yok yazıyor.
O uçak demek kanka.
Uçak demek oğlum o.
Fransızca.
Ya oğlum yapmayın şöyle.
O ünlü
Bak bu biraz şey oldu, tuhaf.
Ben de Anka Lady insanlığın şeyini mi çözdü dedim böyle. Bilimsel hayatını falan.
Ha yok ya maalesef.
İnsanların neyini çok...
Onu çöz.
İnsanların.
Bilimsel hayat.
Minecraft'ta onu çözüyoruz.
<clears throat> Öyle bir hım yaptı ki.
Anca o kadar olur.
Demek ki biz karelerden <laughs> oluşuyoruz diye bir. İnsan, insanın geleceğini kurtarıyor.
Yok o kadar değilim ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Oğuz'u kaybettik arkadaşlar. Hayırlara vesile.
Hayır benim adam Zeybek oynuyor gibi oldu da. <laughs> Bak göreceğiniz şimdi.
Göreceğiz bu hadi. Biliyoruz göreceğiz.
Yapabilen var mı hacı Zeybek oynayan Minecraft karakteri hadi.
Ben
Biz Zeybek oynatma niyetinde olmadığımız için.
şahsen şu an yaptım yani.
Oo, bak Esat nasıl şey.
O smoke every day.
Smoke weed every day, what the
<laughs>
Benim adam böyle şey gibi oldu. Özürlü gibi oldu.
Estağfurullah kanka.
Vallahi öyle oldu ya. Bak.
Yok aynen öyle anlamında kullanmıştım.
<laughs> Sağ ol kanka.
Rica ederim hocam. Oğlum bu ne tipsiz bir şey oldu.
Rica edeyim.
Lan. Allah Allah.
Çok tatlı oldu lan bunlar böyle.
Oğlum çok bu beyin yoruyor lan. Şu an fark ettim.
Yorar.
Evet şu an beyin yordu.
Yoruyor ya.
Hı.
Ama güzel oldu.
Bence de güzel oldu. Tüh, biraz zamanım olsaydı azıcık büyütürdüm trambolini.
Ya ben beğenmedim bu gözü ya. Göz yapamadım. Yemin ediyorum her şeyi yaptım göz yapamadım.
Ne gözü ya, ne gözü.
Ha şöyle kafası büyüsün. Kayı oldu lan çocuk. Kayı yaptım.
Kayu.
Kayıyı biliyor musunuz hacı? Kel var ya.
Bilmez miyiz
Biliyorum.
Ha.
ya bizim kayucumuz.
With you, kayu.
Kayı trambolinde zıplıyor.
Ne oluyor lan? Evet benimki bitti.
Evet.
Gayet güzel oldu.
Benimki de bitmiş bulunmaktadır arkadaşlar.
Kaç saniye kaldı? 15 mi?
13 saniye, 12 saniye.
Çok tatlı oldu be.
Bence de güzel oldu.
Değişik oldu biraz ama. İlk defa böyle bir çalışma yapıyorum.
Ben de ilk defa böyle bir çalışma yaptım.
<laughs> Çocuğu trambolinde zıplarken bacak kırılmış gibi olmuş oğlum.
<laughs>
Bu çok saçmaydı. Ben bunu...
Yine aynı şeyi yapmışız.
Aa güzel olmuş lan.
<laughs> Oğuz.
Hop bak nasıl zıplıyorum Esat. Esat kanka gel zıplayalım ya.
Vay
Güzel zıplanıyor.
Aa, değiştirmeye karar vermiş ama abi, olmamış
anasını.
Evet.
abi.
Olmamış.
Aa,
Olmamış abi, böyle trambolin mi olur? Yumurta gibi.
pup veriyor.
Bu ne lan?
Bu ne?
Hah bak bu böyledir abi trambolin, bak zıplıyor.
Kafesli trambolin de zıplayamıyorsun.
Yok be.
Ama gene de fikir güzel. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Bu ne?
Bak bu da kafesli trambolin.
Oo çok iyi.
Abi sıraya girmişler ya.
Bu da çok iyi.
Bedava ekmek mi dağıtıyorlar lan?
Güzel olmuş.
Dağıtsanıza, ne yapıyorsunuz?
Yine mantık olarak iyi.
Esat kuyruğa yanlış yerden girmişler, fark ettin mi kanka?
Trambolin.
Vallahi kanka ya.
<laughs> Sırt sırta duruyorlar.
<laughs>
Arkaları.
Aha benimki.
Ya aynısı benimki ya.
Hayır.
Dedim oğlum sana.
Vallahi rengine kadar aynı ya.
Dedim dedim sana. Dedim sana.
Lan ben de bunu düşündüm biliyor musun?
<laughs>
Bu ne?
Bak Eso benimkisine de bakarsın ama ben yapamamış hali.
Ha, atlama noktası.
Benimkisi yapamamış.
Benimki, benimki yapılamamış diyor ya Samet ya.
Bu ne?
Bu ne? Bu da kafesli yapmış da biraz saçma bir kafes kullanmış.
Bu örümcek adam. Örümcek adamın trambolini bu.
Oo.
Ben beğenmedim ya.
Kediler efsane ya. Bu ne?
Aynen. Bu ne ya?
Abi biraz rengarenk yap da şunu millet görsün değil mi? Esat benim adama baksana kanka, bacağı kırılmış gibi bak şimdi.
Göreceğim şimdi kanka.
Bak az kaldı. Aa, bu nasıl bir şey ya?
Bu ne lan?
Ya ben anlamadım.
Saçma.
Ben de anlamadım.
Zıplanıyor mu Esat? Bu ne biçim trambolin?
Yok but.
Bu nasıl bir trambolin abi? Gözüm kör oldu.
Bak Esat yapılmamış hali bak.
Bakayım mı?
Esat aynısı değil mi böyle?
Evet kanka. Evet kanka aynısı ama yapılamamış hala aynen öyle.
Yapılamamış. <laughs> Yapılamamış halini.
Ya herkes aynısı ya.
Oho
Legendary! Legendary istiyorum. Legendary.
ok verdim.
Al good verdim.
Ben de ok verdim.
Ben good verdim.
Aa Esat bak benimki adam bacağına baksana kanka.
<laughs> O seninki çarpılmış.
Oğuz'a da ok verdim.
Ben.
Eyvallah kanka. Baksana hoppercı.
Aha birinci oldum.
Evet. Esat birinci, ben üçüncü oluyorum. Üçüncülüğümü nasıl göstereceğim?
Evet
Ben de
Şöyle.
o seni atmıyorum.
dördüncü olmuş ya.
Hop. Evet. Şurada Han Kanal yazıyor. Hop.
Altıncı oldum.
Çok güzel oldu.
Evet. Üçüncü oldum abi.
Evet işte bu.
Çok mutluyum. Üçüncülüğümü ve birinciliğimi handaşlarıma armağan ediyorum.
Altıncılığımı ve sonunculuğumu <laughs> takabiliriz.
Ben de birinciliğimi ve üçüncülüğümü takipçilerime armağan ediyorum evet.
Bak görüyor musun Esat?
Buradan anneme selam söylüyorum.
<laughs> Anne yemek yaptım mı? <laughs>
Aleykümselam sana. <laughs>
Ben de ikinciliğimi hepinize armağan ediyorum arkadaşlar.
Anne,
Of
çok teşekkür ederiz.
Vay bak
İşte.
of bu çok iyiydi, bu çok iyiydi.
işte.
Alkışlayın lan alkışlayın.
Bravo. Bravo.
Alkışlamadık da yani güzeldi.
Ben
Alkışladım ben valla.
<laughs> O zaman izlediğiniz için çok teşekkürler.
Evet arkadaşlar.
Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Build Battle istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Alıyoruz. Bak,
Bak like atmayı unutuyorsunuz.
açıklama kısmından da takım elbiseli oyuncunun.
Hayır bir sus lan. Bir sus lan.
Öf, tamam oğlum ben de söylüyorum.
Açıklama kısmından takım elbiseli oyuncunun sünnet fotoğraflarına ulaşabilirsiniz.
Burada böyle halay çekerken.
Aynen sünnette. Kirvesi var yanında duruyor falan üzgün. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Öldüm.